Ettik ve sizi de röportajımıza çağırdık. Siz de bizi kırmadınız. Konuşmanıza değindiniz ama yine de bu konuyla hakkında düşüncelerinizi almak istiyorum.
15 Temmuz Türk milletinin hain darbe girişimine, FETÖ'nün karşı bir direnişi, bağımsızlık direnişi olarak gündeme gelmektedir. Bu uğurda canını feda eden, vatan ve millet uğruna abdestini alarak Allahu Ekber nidalarıyla canını feda eden tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Türkiye'nin bu hain darbecilere karşı koyarak, bütün vücuduyla karşı koyarak gazi olan tüm gazilerimize de teşekkürlerimi ve saygılarımı burada sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Rektörüm. Sizin değerli vaktinizi almış olduk.
Estağfurullah. Teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkürler.
Hayırlı günler diliyorum.
Eskişehirhaber.com takipçileri şu anda Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde 15 Temmuz Demokrasi Şehitleri için bir anma töreni gerçekleştirildi. Anma töreninde Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kemal Şenocak konuştu. Onun konuşmasının ardından tören burada da sona erdi. <clears throat> Sizler için Eskişehir'de yaşanan gelişmeleri anlayan takip etmeye devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Yayınlarımızı paylaşmayı unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum.